Beni bırakın amına koyayım sen.
Bak. Bir takım var. Takımı oynayın önce. Ortaya aldık.
O zaman ortaya alalım.
Ortaya alalım abi hadi. Haydi beyler.
Ortaya gelen var.
Yine ay
Nasıl ortaya aldım?
Geliyor.
sıkıştırmayın yani.
Gel gel.
Geliyor geliyor geliyor. Ortaya geliyor.
Ortada ar arkanızda adam var.
Geldi. Tam vuralım onu.
Lan. Ha, bir tane daha atladı. Gel. Oğlum adamlar içeride.
Canı bir, canı bir. Evet. Ya burada adam burada.
Geldi. Burada. Mermim yok.
Oy.
O mu kesin?
Bir kaldı.
Ha geldi önünde.
Abi önümüzde.
Oy.
O mu kesin?
Değil mi?
Amına koyayım.
Emre beni kaldır Emre.
Adamları keklik gibi avladım ama gördün mü?
Neredesin lan?
Kaldır.